Merhaba acılarım, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte Dijital Girişimcilik Kulübü'nün etkinliğine geldik. Burada bir hafiften görev de aldık. Bakalım ne olacak. Şu an sizlerle burayı bilgilendirmek için Enes Hocam çağıracağım. Merhabalar.
Merhaba.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Tanıtayım. Enes Çakar ben. Dijital Girişimcilik Kulübü'nün başkanıyım. 4 senedir Bilecik'teyim. İstatistik ve Bilgisayar Bilimleri öğrencisiyim. Aynı zamanda kendim de bir amatör girişimciyim diyeyim.
Bize dijital girişimcilik hakkında bilgi verir misin? Ne zaman yaratıldı, ne üzerine kuruldu?
Tabii ki kulübümüzün 5. senesi bu sene Girişimcilik ve İnovasyon Kulübü'ydü ilk seneki adı. Daha sonra biz revize ederek Dijital Girişimcilik Kulübü olarak çevirdik. Bunun da en büyük nedenlerinden bir tanesi de şu: girişimcilerin işlerini dijitale ölçekleyebilme isteklerinden kaynaklanan bir fikirdi bu. Çünkü girişimci olmayı pek çok kişi istiyor ama dijital girişimci olmayı kaç kişi istiyor bunu bilmek gerekir. Bu yüzden bunlar için eğitimler vermek, zirveler düzenlemek planlarımızın arasında olduğu için Dijital Girişimcilik Kulübü olarak revize ettik ismimizi.
Yani biz de bu gruptayız artık. Bugün de etkinliğiniz var bildiğimiz kadarıyla. Şimdi onlar hakkında da bilgi alacağız sizden birazcık.
Şöyle çok büyük zirveler yaptık. Bilecik'te bir ilki gerçekleştirerek girişimcilik ve kariyer zirvesini gerçekleştirdik biz. Dijital Girişimcilik Kulübü olarak. Çok önemli isimleri Bilecik'te ağırladık. Erbakan Malkoç geldi, Enes Batur geldi, Fırat Çakır geldi. Makro Müziğin kurucularını Bilecik'te ağırladık. Yani iyi, önemli isimleri Bilecik'e getirmeyi başarabildik. Fakat şunun bir eksik olduğunu gördük biz Bilecik'te. Öğrencilerin empati yapamadığını fark ettik. Bu empati açlığının en büyük nedenlerinden bir tanesi de İTÜ'den, İstanbul'dan, Boğaziçi'nden mezun olmuş, Ankara'dan çalışmış, İzmir'de yaşamış insanların yaptığı işlerin ölçeklenebilmesi veya başarıya ulaşması Bilecik'e nazaran çok daha kolay olduğu için Bilecik'te Şeyh Edebali Üniversitesi'nin öğrencileri birazcık daha aşağılık kompleksine girerek ben Bilecik'te yaşıyorum, Bilecik'in olanakları sınırlı, benim üniversitem burası, benim üniversitemin olanakları sınırlı diyerekten çok fazla atılımda bulunmayı reddediyorlardı. Bu yüzden bunun ne kadar yanlış olduğunu gösterebilmek adına Bilecik'te Şeyh Edebali Üniversitesi okumuş veya Bilecik'te olarak Bilecik'te yaşamış iş insanlarını bir araya getirerek bir zirve gerçekleştirdik bugün de.
Tamamdır, teşekkür ettim her şey için. Sağ olasınız. Görüşmek üzere.
Bunun ne kadar yanlış bir yanılgı olduğunu gösterebilmek adına dedik ki neden Bilecik'te iş yapmış, Bilecik'te sesini getirmiş, sesini duyurmuş insanlarla bir araya gelmiyoruz.
En önemli şey sizin hedef kitleniz.
Bölümle ilgili hiçbir şey yapmak istemediğim kanaatine vardım. Bölümü seçmemin sebebi de o zaman onun geçerliliğinin olması.
Ve ajans kurmak isteyenlere de ajans kurmayı öğretiyorum eğitim şirketinde.
Reklam ajansı açtık, pazarlama ajansı açtık. Sosyal medyada işte İstanbul'da böyle yapıyorlar, Eskişehir, Ankara'da böyle yapıyorlar. Bilecik'te daha böyle bir şey yok. Sizinkini neden yapmayalım dedik.
En iyi yapan, tecrübe sahibi, sosyal zekası yüksek insanlarla çalışmayı, benden zeki insanlarla çalışmaya bayılıyorum.
Aslen Bilecikliyiz. Asıl işimiz hayvancılık. Burada Bilecik'te de 3 şubemiz var şu anda.
Alarmı duyar duymaz acil çantalarını alıp koşarak kalp krizi geçiren bir hastaya müdahale ettim.
Burada bulunmaktan onur duyduğumu belirtmek isterim. Ben sizin gibi 2012 senesinde Bilecik'e gelmiş öğrenci bir bireydim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun, var olun.